Abi vallahi anamız ağlamış. Kur'an-ı Kerim abiyle hiç geçim yapmıyoruz. Ya vallahi abi düzeltmiyor. Ancak bu fotoğraflarını alıp duvarlara yapıştırıyor.
Çok zor abi, çok zor. Bu zihniyet gitmediği sürece bu ülke düzelmez.
Nereye düzelir?
Kesinlikle bak ne söylüyorum. Hepimiz AK Parti'ye oy verdik ama artık bunun değişmesi şart.
Bunlar şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz.
Vallahi iş bu konuda değil. O kadar şeyiz ki yani aklımızı savunamıyoruz artık. Ne söyleyeyim ben?
Çok iyi. Aşırı derecede iyi. Bu maaşı verenler utansın, alanlar değil. Ha erkeğiz, delikanlıyız. Savaş çıksa hepimiz gideriz de kime savaşacağız, niye savaşacağız? Mardin Özel Harekat Grubu'ndayım, Yeşiller'de. Aynı şartlarla giderim ama kim için gideceğim? Allah kitap, Kur'an'ı göstermeyle bu işler olmuyor. Kimse dinsiz veya kimse yolsuz veya kimse kötü niyetli değil. Herkes bu ülke için bir şeylerini vermiş.
Allah Allah daha beter etsin.
Çok düşük bir kalitede emekliye zam veriyor. Emekli ikinci sınıf insan görüyorlar. İkinci.
Vallahi emekler otursun yesinler. Oturduğu yerde yeyler. Yetmiyor mu? <laughs>
Siz ölün. Gereği yok. Sizin yaşamınıza gerek yok anlamında gelen bir hareket. Bu millet onları baş tacı yaptı ama bu millet onları da gönderecek.
Ekonomi Bakanı diyor ki ilk defa bu sene Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek.
İmkansız yok. Abi Allah'ını seversen.
O ekonomi o kadar iyi ki millet birbirini boğazlıyor sokakta. Vatan sağ olsun.
Abi vallahi anamız ağlamış. Kur'an-ı Kerim abiyle hiç geçim yapmıyoruz. Evle ben dört tane çocuğum var. Vallahi her sene benim babam gile gönderiyorum. Yani idare olmaz. Hani ben bu ekonomiye ne diyeyim? Bir an önce Erdoğan'a buradan sesleniyoruz, bu ekonomiyi düzelsin.
Düzelteceğim diyor iki bin yirmi altı.
Ya vallahi abi düzeltmiyor. Ancak bu fotoğraflarını alıp duvarlara yapıştırıyor. Bir tane fişefesi bir milyar iki milyar paradır. Erdoğan'a burada selamlar.
Emekli zamları belli oldu.
Allah Allah daha beter etsin.
Vallahi emekler otursun yesinler. Oturduğu yerde yeyler. Yetmiyor mu? <laughs>
Yetmiyor diyorlar.
E o yetmiyor diyenler çalışsın, eş katsın.
Hiç memnun değilim. Hiç inanmıyorum.
Gelen zammı soruyoruz, nasıl değerlendiriyoruz?
Emekli burada abi.
Emekli abi nasıl değerlendiriyoruz?
Abi ne diyeyim yani, piyasanın durumu belli, görüyorsunuz.
Evet.
Hiç kimse memnun değil, biz de memnun değiliz. E onlar vermek için biz de almayalım yani. Her şeyi indirsinler, fiyatlar düşsün yani. Pozisyon böyle. Kim düzeltecek? Daha öyle bir dünyaya kimse gelmedi.
Getirmesin de <laughs> ekonomi böyle kalsın, boş ver.
Dünyaya bir öyle bir geldi mi? Geleni de gönderiyorlar abi, görüyorsun da yani.
Peki sence düzelir mi abi?
Çok zor abi, çok zor. Bu zihniyet gitmediği sürece bu ülke düzelmez.
Nereye düzelir?
Kesinlikle bak ne söylüyorum. Hepimiz AK Parti'ye oy verdik ama artık bunun değişmesi şart.
Ekonomi Bakanı bir de dedi ki asgari ücret aslında düşük değil.
Gelsin kendi yaşasın. Bak gelsin kendi yaşasın. Ben iki yıl ona köle gibi çalışacağım. Delikanlı söz vereyim bak.
Çıkartıyorlar. Çok affedersin. Adam diyor ki ben de dört, on bin lira alıyorum diyor. dört bin lira kira vereyim diyor. dört bin lirayla da lan ya arkadaş bunlar şerefsiz ya. Vallahi şerefsiz.
on yedi bin lirayla gelsin kendi yaşasın. Ben yine namus sözü veriyorum. İki yıl ona bedava çalışacağım. Maliye Bakanlığı'na. Samimi söylüyorum. Yani. Çok zor ama yapacak da bir şey yok yani. Değişecek ama.
Vallahi iş bu konuda değil. O kadar şeyiz ki yani aklımızı savunamıyoruz artık. Ne söyleyeyim ben? Hangi kanalsınız pardon?
YouTube kanalı.
YouTube.
Yani ricamız bir an önce şu emekliye bir özgürlük verilsin ya. Olmaz bu kadar ya. Canımız bir şey çekse düşünüyoruz yani. Dokuz buçuk alıyorum ben. Babadan alıyorum yani. Ben yetim maaşı alıyorum.
iki bin yirmi dört yılı emekli yılı olacaktı.
Nerede? Hiçbir şey yok. Yani inşallah düzelir. Dileğimiz yani devletimize zarar gelmesin. Ama yani bizi de duysunlar, hakkımızı versinler. Hepsi emekli bunlar. Kardeşlerim, ablam.
on lira veriyorlar. Ne olacak?
Yani dileğimiz bir an önce, siz de hak veriyorsunuz değil mi?
on lira. on lirayla geç.
Dileğimiz bir an önce yani bize hakkımızı en azından ufak bir tatilimiz de olsun değil mi? otuz milyar yapsınlar yani. Öyle değil mi? Ablamla konuştum geçen.
iki bin sekizde çıkarttılar tabii.
Yani şu
Vermesinler diye tabii. iki bin sekizde çıkan yasa.
devletimizden ricamız Rabbim zeval vermesin ama şu emeklinin eski hakkını versin. Aldıkları gibi versinler. Öyle değil mi? Size yardımcı olun.
Çok iyi.
İyi mi abi?
Aşırı derecede iyi. Bu maaşı verenler utansın, alanlar değil. Şartlar her, her geçen gün daha kötüye gidiyor. Siyasi olur, sosyal olur bilemem ama gidişat iyi değil.
Ne olacak ya bu emeklinin asgari ücretinin hali?
Asgari ücretli zaten ölmüş de emekliye de gömdüler yani, Allah razı olsun. Herkes memnun halinden. İç Anadolu'ya gittin mi on yediden daha aşağıya. Kırıkkale, Nevşehir, Kırşehir gibi yerler. Ha, burada da demek ki insanlar memnun. Bir kitap alıyorsun üç yüz lira, adam diyor ki gerek yok, pastayla da yersin. Yemekle her şey bitmiyor dostum. Hiçbir şey yemesen de geçinirsin ama biraz da beyinleri geliştirmek lazım değil mi?
Ekonomi Bakanı da diyor ki abi ilk defa bu sene e, Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek diyor.
Girecek doğru. Nasıl girecek? Neyle girecek? Kasada para olsaydı verirlerdi. Yaşım elli. Babam da emekliydi. Bayramlarda paraları veriyorlardı, emekli maaşlarını. İlk defa tarihe baksınlar, bu yıl veremediler. Paran yoksa çok şey konuşmaya gerek yok usta. Paran varsa adamsın. Dünyanın her tarafında öyle. Biz Avusturya'da yaşamıyoruz, Kanada'da yaşamıyoruz, Rusya'da yaşamıyoruz, Amerika'da yaşamıyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Adam diyor ki Suriyeli vatandaşa veriyor, bana niye vermiyor? Adam haklı değil mi? O adamın ecdadı burada şehit olmuş, burada can vermiş, burada can almış, burada birçok şey yaşamış. Nerede? Demek ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yeterince hak ve özgürlükler var ama yeterli değil. Suriyeli'ye verilen değer vatandaşa niye verilmiyor abi? Ne yaptı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı? Askerliğini yaptı, vergisini verdi. Kurulan önceden şeyler vardı değil mi? Kalkmak için millet birbirine yardım ederdi. Millet şimdi birbirinden korkuyor, kaçıyor. Bir bardak çay ısmarlarım da param yok, mahcup olmayayım diye. Emekliyim, çalışıyorum. Çalışmadan gurur duyuyorum ama devlet bunu getirdiyse onlar utansın, ben değil. altmış yaşında özel sektörde çalışacak adam gösterebiliyorsan parmakla sayılı elini öperim usta. Ben elli yaşındayım. Çalıştığım sektör mobilya. Çalıştığım firmanın adını da veririm, sakıncası yok da tat tuz yok. Herkes üç kuruş nasıl fazla alırım peşinde. Vatandaş da haklı. Şurada bir yemek ye bakayım kaça yiyorsun. Ailenle ye bakayım kaça yiyorsun. Ha erkeğiz, delikanlıyız. Savaş çıksa hepimiz gideriz de kime savaşacağız? Niye savaşacağız? Ben Güneydoğu'da bin dokuz yüz doksan yedide askerlik yaptım. Mardin Özel Harekat Grubu'ndaydım, Yeşiller'de. Aynı şartlarla giderim ama kim için gideceğim? on beş Temmuz'un sonucunda ne oldu? Halk bazı şeyler için göğüs girdi değil mi?
O göğüs gerdikleri adamlar ne yaptı? Ne yapıyor? Biraz da onlar kendilerine sorsunlar ya. Her şey aç kalmak veya bu vatan için bir şeyler yapmaksa onu beraber yapalım da hep bizden almasınlar be. İş adamları da var, zenginler de var. Garibana bindikçe binersin, zengine binemezsin diye zenginin arkası kuvvetli. Olay burada başlar, burada biter usta. Herkes kendini biliyor, herkes kendine göre yaşıyor, herkes kendini işin haklı ama doğru bir tane. Allah kitap, Kur'an'ı göstermeyle bu işler olmuyor. Kimse dinsiz veya kimse yolsuz veya kimse kötü niyetli değil. Herkes bu ülke için bir şeylerini vermiş. Benim ailemde sekiz tane şehit var. Niye verdik biz şehitleri? Çanakkale'yi gösteriyor yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde Zeytin Dalı'nı gösteriyor. Yeri, bunlar gösteriyor da bunlar için gidenlere niye değer vermiyor? O, o ekonomi o kadar iyi ki millet birbirini boğazlıyor sokakta. Gerisini onlar düşünsün be. Vatan sağ olsun. Her şeyin bir başı bir sonu olduğuna inanıyorsan, elhamdülillah Müslüman değil dediğin diyorsan, bir gün sana da gelir bu işten son. Biraz çuvaldızı kendilerine batırsınlar, az yesinler ya. Zahmet olur ama az yesinler.
Emeklilere gelen zammı hiç iyi değerlendirmiyorum. Şimdi açlığa mahkum edilen bir emekliler grubu var. Asgari ücretliyi zaten söylemeye de gerek yok. Yani e, devletin çok savurgan olduğunu düşünüyorum. Devletin yani itibar olmaz deyip her tarafa bir para saçması, onları destekleyen asgari ücret ve emeklileri e, siz ölün, gereği yok, sizin yaşamınıza gerek yok anlamında gelen bir hareket.
Tasarrufa gidiyoruz dedi Mehmet Şimşek.
Yok, hayır. Ben Mehmet Şimşek'in tasarrufa gittiğini düşünmüyorum. Yani devletin o kadar büyük savurganlığı var ki ben anlatamam. Şimdi ben devlet memurlarına veya şeylerine de bir şey demek istemiyorum. Neden diyeceksiniz? Biz şimdi özel şirkette çalışırken bir beş dakikamızı arayan özel şirket, şimdi gidin her tarafta boşta gezen insanları, memurları görebilirsiniz. altı milyon tane memurun E-Devlet var, M R S var, E-Nabız var, bütün her şey var. Güvenlikle sağlık çalışanlarına bir şey demiyorum. Onlar hepimizin başımızın tacı. Ama geri kalan böyle safsata olunca insanın gözüne batıyor. Eskisi gibi değil, sosyal medya var. Bence Mehmet Şimşek bence tasarruf yap. Ben o kanıdayım. Çok yazık ediyorlar kendilerine. Bu millet onları baş tacı yaptı ama bu millet onları da gönderecek. Durum o.
Ekonomi Bakanı bir de dedi ki ilk defa bu sene e, Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek dedi.
Şimdi doğru, neden doğru? Şimdi doların baskılandığı bir ülkede e, baktığınız zaman evet o dediği doğru. beş yüz işte asgari ücret işte bölerseniz beş yüz dolara mı geliyor? dört yüz küsür dolara geliyor. Doları ne kadar baskılarsan düdüklü tencere gibi bir gün patlayacak o. İş adamları, turizmciler bilmem neler hepsine baktığınız zaman ne diyorlar? Biz batıyoruz. E biz batarsak ne olacak? İş imkanlarının hepsi kısıtlanacak. E kısıtlandığı zaman ne olacak? Bu insanlar aç kalacaklar. Ha siz bu insanları aç kalma pahasına devletten tasarruf yapmıyorsanız yani bence çok yanlış. Ee, inşallah kendilerini düzeltirler. İnşallah bir, e, benim en çok korktuğum, biz, ben elli bir yaşındayım. seksenli yılları görmüş bir insanım. O açlığı, sefaleti. Biz başkasının üzerinden elbise alıp da giymeyi görmüş bir insanım. İnşallah o günleri görmeyiz ama gördüğüm ve izlediğim kadarıyla piyasa daraldıkça insanlar bu hale gitmeye başladılar.
İnşallah böyle bir şey olmaz. İnşallah tedbirlerini çok güzel alırlar. Birazcık zenginden alıp zenginleri yoklayıp birazcık alt tabakaya destek versinler. Yani alt tabakayı siz ölün derlerse bence kendileri çok daha büyük kaybedecekler.
Hadi buyur söyle.
Abi ne diyeyim abi şimdi? Ne diyeyim? Ne diyeyim? Abi düşük abi. Düşük abi. Yüzde yirmi beş. O da o, o, hepsi alacak mı almayacak o da belli değil.
Almıyor, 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 almıyor. Seçim olacak ki diyor anca diyor. Seçim olmadığı sürece, sürece vermiyor diyor.
Peki sen o şimdi zannediyor mu şimdi? Peki Cumhurbaşkanı seçiminde sen böyle devam edersen sana aynı emekli sana oy verecek mi? Abi konuşuyor şimdi değil mi? Sen şimdi böyle yapıyorsun da böyle diretiyorsun, kendi şeyine gidiyorsun. Yarın bugün Cumhurbaşkanı seçiminde ama ikisine ama üçüne de olsa sen milleti şey yapıyor sana vermez ki abi.
Ne olacak abi böyle, nasıl düzelir? Çünkü ben düzelteceğim diyor ekonomi Bakanı.
Abi ne olacak abi? Ya, ya. Abi ben değişiklik olmasını istiyorum. Değişsin abi. Başka ya bir an önce artık Özgür Özel bir şeyler yapmaya çalışıyor adam.
Erken seçim istiyor muyuz?
Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Adam, adamın arkasına gelip biraz destek bir şeyler alması lazım.
Laf var da
Adam çıkıp elinden gelen gayret yapıyor. Ama sen savunursun, savunmasın o ayrı mesele.
Ekonomi Bakanı diyor ki ilk defa bu sene Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek.
İmkansız yok. Sen inanıyor musun? Abi Allah'ını seversen. Yani enflasyon düşecek diyorsun değil mi? Nerede abi? Bir daha abi konuş biraz arkadaş konuş. Enflasyon düşecek. Bilmiyorum abinin görüşü nasıl?
Ne soruyorsun? Hoş geldiniz.
Ekonomi Bakanı hoş bulduk. Ekonomi Bakanı ilk defa bu sene Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek dedi.
Valla yani inşallah öyle olur da hani göstergeler ne durumda bilmiyoruz onu. Yani bunu neye dayanarak söylüyor? Ben bunu anlamıyorum. Bence birazcık insanların gazını almak için. Yani inşallah öyle olur işte, zor abi. Enflasyonu düşüreceğim falan diyor da yani ya şu an e, uygulanan adımlar birazcık aslında zoraki. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç arasında çok para harcandı. Hem seçim hem e, deprem falan. Yani biz şu an halk olarak o acı reçeteyi alıyoruz yani. Açık açık da adam söylüyor. Hani bu bizden çıkacak diyor. Benim anladığım bu. İnşallah insanlar da anlar yani. Birazcık insanların gözünün açılması gerekiyor. Benim kendi fikrim.
Vallahi emekliye verilen zam çok az. yirmi milyar, on beş milyar kira, emekli maaşı on üç on dört milyar. İki çocuğu olsa bu adamın neye geçinecek? Bir takım elbise çıkmış beş milyar, ayakkabı iki milyar. Çok düşük bir kalitede emekliye zam veriyor. Emekli ikinci sınıf insan görüyorlar. İkinci. Bir milletvekili alıyor yüz milyar, bayram ikramiyesi elli milyar, emekliye üç milyar veriyor. Böyle bir adalet yok Türkiye'de.
Vallahi zamlar güzel. Yapacak bir şey yoktur. Hiç olmaya, olmadığı günlerimiz var arada. Eşimden emekliyim. on milyar aylık alayım. Allah bereket versin.
Zam geldi mi?
Bekliyoruz ama. İnşallah gelir. Vallahi on beş olsa iyi olur.
Yani on bin lira on iki bin dört yüz lira olacak.
İnşallah iyi olur. Hayırlısı olsun canım benim.
Düzelir mi bu ekonomi?
İnşallah düzelir. Allah büyüktür.
Allah'ta Allah'a güvenmemiz lazım.
Valla gelen zamlar çok tatmin edici zamlar değil yani. Kimsenin tepkisi mepkisi kimse için önemli değil. Yani olan vatandaşı olacak yani, yapacak bir şey yok. Yapacak çok şey var da zaman geçti yani. <laughs> Evet.
Ne yapması gerekiyordu zamanında vatandaşın?
Yani seçimde şeyini gösterecekti yani.
En son seçimde biliyorsunuz farklı bir sonuç çıktı ortaya.
Yani, yani farklı sonuç.
Emekliler biz vermedik dediler.
Ya herkese sorduğun zaman kimse biz vermedik diyor zaten. Bir alt kesim var, bir üst kesim var yani. Başka bir şey yok yani. Yani yaşanacak bir ülke olmaktan çıktı yani.
Abi ekonomi düzelmez ya. Ekonomi mahvolmuş gitmiş ya. Genel olarak bakarsan şu an ülkenin durumu zaten ortada. Yani düzelecek bir şey yok. Erken seçimin olması gerekiyor çünkü ekonomide olsun hem insanların yaşam şartları olsun artık gitgide kötüleşiyor. Yani bunun için dediğim gibi yapılacak tek şey bence erken seçim. Ya bence bu insanlarla bence bana kendi görüşüme göre insanın aklıyla dalga geçmek gibi bir şey bu. Asgari ücretli geçinmek için şu an kiralar on bin liranın altında değil. Şu an bile yani doğalgaz, elektrik olsun, su faturaları olsun yüz lira, iki yüz liranın altında gelmiyor. Hiç kullanmadığın halde bile. Ki bunun kış şartları da var. Kışın ne yapacak bu insanlar? Hani bence her şey yani düzelecek bir şey olarak görmüyorum. Ya erken seçim olacak ya da insanların refahı için bazı şeylere değişkenlik göstermesi gerekiyor. Ya şu an aday olarak göreceğim kimse yok maalesef. Yani belki e, C H P olarak görünüyor ama C H P'nin yaptıkları da bence iyi şeyler olarak görmüyorum. Mesela geçen gün işte yurt dışına falan gidildi. Yani ekonomik sorunlar olması olduğu halde bile yurt dışına gidildi. Gereksiz masraflar yapıldı. Bence bunlar hiç iyi şeyler değil. Yani kendi insanın bu haldeyken bu tür şeyleri bir de insanların gözünün içine soka soka yapılması hoş değil. Yani şu an benim gözümde bir aday yok maalesef.
Erdoğan'la Mansur Yavaş aday erken seçim oldu.
Ya olursa benim kendi görüşüm, yani benim için bir adım olarak Mansur Yavaş önde. Bu saatten sonra yani hem kendi yaş itibariyle bence kendisi için daha iyi olur. Hem de artık bir kan değişikliği gerekiyor. Yani bence bir artık yeni bir taze kan gerekiyor. Gençlerin artık ön plana çıkması gerekiyor benim kendi görüşüme göre. Mansur Yavaş'ın da tabii ki yaşı var. Yani yaş olarak dersen ya İmamoğlu biraz yaş olarak uygun ama bilmiyorum ya ne diyeceğim bilmiyorum açıkçası yani. Söyleyeceğim tek şey varsa o da yani bu hükümetin değişmesi.
Emekliye gelen zam hiç kimse memnun değil zaten bu zamdan dolayı. Şu an Türkiye'deki enflasyona göre hiç zamlar yapılmadı zaten şu an. O konuda gerçekten şikayetçiyiz hükümetten de. Yani şu an yıllardan verilen sözler yerine getirilemedi. Örnek diyeyim, enflasyonla yapılan elektrik zamlarından düşünün. Enflasyon diğer zamlardan dahil hesaplasanız şu an en düşük emeklilik. Ben kendim de emekliyim. Aldığım ücret on lira. Benim kök maaşım altı dokuz yüz. Yüzde yüzde, yüzde iki yüzlerde zam yapsa benim yine kök maaş aynı kalacaktır yani.
Ekonomi Bakanı da ilk defa bu sene Türkiye yüksek gelirli ülkeler arasına girecek dedi.
Tam tersi. Şu an Avrupa ülkelerine baktığı zaman onlar da ekonomi tam tersinde yükselirken bizde tam tersi düşüyor yani şu an şeyde. Bize o konuda kimseye güvenemiyoruz. Şimdi TÜİK'in verdiği rakamlarla bizim şu an piyasadaki enflasyon farkı bir değildir. TÜİK örnek vererek yüzde on, yüzde yirmilerden bahsederken şu piyasa kendimiz alışveriş yapıyoruz, dolaşıyoruz. yüzde altmışları buldu şu an. Yani şu an yapılan bir zam ben bizim Şu an etkiler mi etkilemez, bize verilecek söz var. on iki buçuklar falan olması gerekirken şu an biraz zor olur yani. Beklentimiz yoktur yani o konuda.